Merhaba arkadaşlar, ben Ali Efe. Nasılsınız? İyisinizdir inşallah. Ben hiç iyi değilim bugün. Bugün sizi Titanic Otel, yani Bodrum'da yanan noktaya doğru götüreceğim. Yani yolumuzun üstüydü. Bizim de Bodrum'da bir işimiz vardı, onu hallettik. Dönüşte bir gireyim. Hem sayfamda böyle bir damga gibi kalsın. Hatıra olarak kalsın. Hatıralığı da yok ama. Neyse arkadaşlar. Oraya gidince görüşürüz orada tekrardan. Şu ileriden itibaren yanmış. Olacak şey değil arkadaşlar ya. Olacak şey değil ya. Burada yangın çok ufaktı arkadaşlar. Müdahale edilmedi. Hızlı bir müdahale olmadı buraya. Niye? Ben size söyleyeyim. Burası denize yakın ve çok güzel bir yer. Tam otellerin arayıp da bulamadığı yer. İleride Titanic Otel var. Titanic Otel'de yanlış hatırlamıyorsam ya iki bin on altıda ya iki bin on yedide bu alan komple böyle ormanlıktı. Orası yandı. Sadece o gördüğünüz otel bölümü yandı sadece. E, o zamanın Turizm Bakanı açıklama yaptı. Kesinlikle buraya otel yapmayacağız. Tekrardan ağaçlandıracağız söz dedi. Söz dedikten sonra otel kuruldu. Bunların sözü de bu kadar oluyor yani. Yazıktır ya. Her yer yanmış arkadaşlar ya. Bunlar Titanic'in personel lojmanları. Yani bu kadar insan da ekmek yiyor aslında ama yani ormana yapılmaz abi ya. Yakarak yapmayın ya. O hayvanları yakmayın ya. Aşağıda çok güzel bir mavilik. Fakat şu üstümü görmeniz lazım ya. Ben buradan görebiliyorum ama siz telefonda ne kadar görüyorsunuz bilmiyorum. Şuraya bak. Her yer yanmış. Ağaçlar yanmasa da artık bu ağaçların hiçbir ayrı kalmadı. Hepsi kuruyacak. Yani görenleriniz varsa da o Titanic yazısının bu taraftan bakılışı. Allah'ım Allah'ım şu ormana bak ya. Aman Allah'ım ya. Aman Allah'ım ya. Buradan bakıldı mı hiçbir şey gözükmez arkadaşlar. Buradan yani bitkilerden, bitki örtüsünden. Şimdi apaçık kalmış, apaçık. Tekrardan böyle ağaçlandırma, doğa şey yapılabilir mi? En az elli sene. Biz görmeyeceğiz artık buranın bu kadar büyüklükte bir ağaç olduğunu. Büyük bir ihtimal bir, bir seneye kalmaz arkadaşlar. Bir seneye. İnşallah bunun videosunu çekmek zorunda kalmam da. Bir seneye kalmaz burada inşaat makineleri çalışmaya başlar. Görüyorsunuz. Yeşil, mavi ve siyahın tonlarını.
Hiçbir şey kalmamış. Hiçbir şey kalmamış. Bunu yakanların Allah belasını versin. Allah belasını versin. Organize bir işse Allah bin bir belalarını versin. Böyle bir şey olamaz. İleride güzel bir yer var. Güzel bir e, eskiden gemilerin yanaştığı falan bir yer. Te, suyu çok temiz. Balık tutmak için birebir. Lujo Otel'in yanında. Oraya gideceğim şimdi. Orayı da göstereceğim size. Buraya gelmişken bir de buraları göstereyim dedim. Yakından. Kaç tane hayvan öldü acaba içinde? Kaç tane? Bu da böyle unutulacak. Yani biz balık hafızalıyız arkadaşlar. Yani millet olarak balık hafızalıyız. Her şeyi unutuyoruz. Her şeyi itina bir şekilde unutuyoruz yani. Bunlar da unutulacak gidecek. Buralarda bir gün bir bakmışız evler oluşacak lan böyle. Her yerde evler oluşacak. Gene sizi bizi oturtturmayacaklar yani. Zengin insanların olacak arkadaşlar. Neyse. Yine aktan da altımıza. Klima çalışıyor şu an. Panda çalışıyor. Klima çalıştığı için. Sıcak. Artık daha da sıcak olacak yani. Bu mavilikler en azından emiyordu. Şimdi bu siyah komple ışığı emiyor ve bize ısı olarak geri yansıtıyor yani. Yazık. Burası da Lujo Otel tarafı. Şurası aşağısı Titanic. Titanic'e gene bir şey olmamış arkadaşlar yani. İçeriden videolar geldi. Şu Titanic ve Luja'nın olduğu yer daha önce buraları komple ormanlıktı. Yol var mıydı bilmiyordum. E daha önce buralarda otel olmadığı için hiç bu tarafları bilmiyorduk. Yani buralar yerel halk biliyordu. Bu oteller olduktan sonra biz bu yolları falan öğrendik. Bakın. Titanic şu an çalışıyor. Otelde misafirler var, bagiler çalışıyor. Lujo Otel de öyle. Lujo Otel hiç etkilememiş yangın. Ama hemen üstünden itibaren yakmış. Bakın burada ağaç da yok ya. Burası nasıl yandı ya? Ağaç da yok, bir şey de yok ya. Yani insanın kafasında deli sorular arkadaşlar yani. Böyle bir şey olamaz ya. Şuranın manzarasına bakın arkadaşlar. Manzaraya bak hayatım, görüyorsun değil mi? Muhteşem ya.
Bu ada Blue'cunun sahibininmiş herhalde. O adada da arkadaşlar ev var içeride. Artık gizliden mi <laughs> ne zaman yapıldı, ne zaman edildi bilmiyoruz. Bakın arkadaşlar bu tarafında hiç yangın yok. Buraları hiç yanmamış. Sadece ön yüzü, denize bakan yüzü. Ee, şimdi şöyle söyleyeyim size. Otelin o tarafı yapılmasının sebebi buralar arkadaşlar önü açık olduğu için dalga çok oluyor buralarda. Dalga kıranı yok. Ama şu Lujo Otel'in yan tarafından itibaren böyle korunaklı bir koyu var. Onun için yani buralar fazla otel yapılmıyor ama o taraflar yapılıyor. Buradan ileri doğru gidiyor. İleride bir güzel bir yer var. Orayı göstereceğim size. Ondan sonra geri döneriz evimize. Labranche burası da arkadaşlar. Labranche Otel bu. Bayağı eskiden beri vardı herhalde. Yanlış hatırlamıyorsam. Arkadaşlar bahsetmek istediğim yer burası işte. Ee, şu an burada rüzgar var. Umarım sesimi e, engellemiyordur. Şöyle göstereyim. Denizin bu tarafında akşamüstü oldu mu böyle dalga olur. Böyle dalga oldu mu e, yüzme deneyimini bayağı bir düşürür yani. Yüzme deneyimini bayağı alt seviyeler çeker. Ama dalga bunun öbür tarafında yani şunun o tarafına burası şöyle bir koy ada dalga kıran gibi oluyor. Ee, onlara o tarafa pek dalga vurmuyor. Orası sapsakin, havuz gibi su. Ha burada bir martı. Maşallah. Yaralı mı acaba? Vallahi tavuk döner yaparım senden ha. Kaç. Arkadaşlar buraya kışın biz geliyorduk balık tutuyorduk. Bakın şu çok güzel. Derin. Buralarda eskiden gemiler böyle balıkçı tekneler falan e, yanaşırdı herhalde. Şu karşıda yanaşırdı. Kamera var. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Yana gel. Şuradan itibaren. Yani bak. Yani buraya biz balık tutmaya gidiyoruz. Burayı yüzmek için değil. Böyle ama çok güzel balık oluyordu bu buralarda. Şimdi dalgalı olduğu için dibi de gözükmüyor. Benim geldiğim zaman dibi de gözüküyordu. Buradan attık balık tuttuk yani burada. Karşılarda bu taraflarda bir şey yok. Sadece yukarıda yangın. Oradan itibaren yanmış. Şaka gibi. Şaka gibi. Onca yangından sonra böyle bir şey oldu yani.
Arada derede kaldık. Neyse arkadaşlar, fazla beklemeyeceğiz. Hem sıcak esiyor güzel de. Çocuk da var, çok uykusu geldi. Buradan direkt ayrılacağız. Size de göstermek ve kanalımda da böyle bir şey kalmasını istedim. Burası Malkabul herhalde Titanic. Bayağı bir araç var. Kamyonlar, araçlar. Bunlar hep servis aracıdır. Milas'tan ve yakın köylerden personel getiriyorlar arkadaşlar. Yani e, bu dediğim noktalarda da hani nereden baksanız bin bin beş yüz tane personel oluyor sezonda. Bu kadar insanın ekmek yiyor ama ne bileyim, iki ucu boklu değnek. Biz de turizmden kazanıyoruz paramızı. Allah bin bereket versin. Ailemizi, çoluğumuzu, çocuğumuzu bakıyoruz ama yani kanlı para gibi oluyor arkadaşlar ya, kanlı para gibi. Yani buradaki hayvanların da yani yakarak olmamalı bu iş. Yakarak olmamalı. Farklı bir yolu olmalı. Şöyle göster. Ya şurası şimdi dağılıyor ya. Yemin ediyorum dağılıyor. Buralar yazları çok kurak geçer arkadaşlar. Nereden baksanız iki aydır üç aydır damla su damlamıyor. Yani yağmur yağmıyor buralara. Buralara ancak kışın yağmur yağar. Yani şu diklikte ne kadar su durabilir ki? Buraya yeni bir fidan dikseniz sürekli sulamanız gerekir. Yani o iş artık yaş. Artık ülkemiz küresel ısınmanın etkileri içinde. Eskiden hadi bunlar belki yetmiş seksen senelik ağaçlar. O zamanların şartlarıyla büyümüş, oluşmuş. Ha, doğa kendini yaralarını tamir eder illaki. Fakat bu çok çok uzun sürecek arkadaşlar. Çok uzun sürecek. Bir insan hayatı kadar sürecek neredeyse. Bir de şöyle diyeyim, buralar Bodrum Belediyesi'ne bağlı değil, Milas Belediyesi'ne bağlı. Bu noktalar hep. Bu da bir dipnot olarak size kalsın. Yani bu neticede Bodrum değil de Milas çok büyük darbe aldı bu yakın çevremizde. Yangından en büyük darbeyi Milas aldı arkadaşlar. İnsan sinirleniyor, öfkeleniyor. Şuraya bak. Şuraya Ağaçların yukarılarına ulaşmamış alev ama bütün ağaçları etkilemiş. Hepsi kurumuş zaten. Daha burada yangın çıkalı iki hafta olmadı arkadaşlar. İki hafta olmadı. Kurunun yanında yaşta yani. Buradan itibaren artık yeşil. Bakın, bakın ne kadar fark ediyor ya. Ne kadar fark ediyor. Bakın şu, şuraya bakın. Bir de şuraya bakın yeşilliğe. Yeşillik ne kadar güzel ya. Bu ısıyı emiyor, ağaçların üzerinde absorbe ediyordu arkadaşlar. Şimdi yok artık. Daha da ısınacak. Toprakta su daha da durmayacak. Yani bunlar hep gölge yapıyordu. Altında küçük bitkileri de suluyordu. Yani suyu en azından kaçmamış oluyordu. Şimdi direkt toprağa, toprağın üzerindeki siyah katmana vuruyor güneş. Yani misal olarak veriyorum. Toprağın bir metre altında nemli, yani tavlı toprak varsa şimdi artık üç metre dört metreye kaçacak. Bu da yeni bitkilerin gelişmesine, olması, oluşmasına çok çok zor olacak ya. Neyse arkadaşlar, beni izlediğiniz ve dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Kanalıma abone olur ve like atarsanız çok çok memnun olurum. Allah'a emanetsiniz. Kendinize dikkat edin. Hoşça kalın.